Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Oyun kardeşimden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aksel, yanımda Umut var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, Umut bu oyunun ismi neydi lan? <laughs>
İnterstellar Marines oyununun oyuna dalışına hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, e, oyun bu arada alpha, erken erişimde hani. Oyunda arkadaşlar senaryo varmış, yani daha girmedik. Co-op'ta dokuz on tane mod var, bayağı güzel. Multiplayer'da gece, gece gündüz döngüsü var, bayağı zevkli. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunu hiç, buna hiç bilmiyorum. Şuradan direkt oyuna geçelim. Şöyle Umut'un odasına katılayım.
Yani ben
Evet, geldim. Kafama kaskı geçirdim.
<laughs> şu an
Bu arada arkadaşlar oyunda yanlış bilmiyorsam iki tane silah var diye biliyorum.
yani şu anda iki tane var.
Şöyle ikisi de taramalı.
Oyun alpha oyun alpha aşamasında. Haberiniz olsun arkadaşlar. Daha oyun şu anda bence oynanış bakımından çok iyi ya diğer oyunlar.
Mermiler sınırsız bu arada. Evet.
Şimdi gel. Hadi ben şuradan.
Şu anki amacımız kırk tane robot öldürmek.
Evet.
Co-op oynuyoruz.
Ayakta kalarak. Normal ayarlarında oynuyoruz. Birini girdim.
Vay, o parçalandı mı lan orası? Aa yok yok. Aa, oyunun bug'ını buldum. Umut.
Daha dakika bir gol bir duruyor. <laughs>
Aynen. Bak şuradaki siperler var ya.
Ha.
Kim vuruyor lan? Bak mesela bak bazen siperler yok oluyor, bazen geri geliyor.
Öldüm.
Oha oha. Nasıl?
Bu arada map'teki bazı şey, multiplayer'da map'teki, map'teki aç sen.
Kapıyı aç, kapıyı, kapıyı aç.
Map'teki şeylerle iletişime geçebiliyoruz arkadaşlar. Tabii multiplayer'da.
Aynen.
Bu, bu arada şey yağış döngüsü falan da var.
İçeri gel, içeri.
Bildiğin yağmur falan da yağabiliyor.
Evet, yağmur yağıyor, sis var, yani gece gündüz döngüsü var, dinamik hava şartları var.
Oyun daha alfa'da olmasına rağmen bayağı iyi ya. Ama yapacak şeyler biraz kısıtlı gibi.
Aynen.
Yani multiplayer, multiplayer eğlenceli ama co-op'ta yapacak şeyler kısıtlı biraz. Uf bu arada.
Ama on tane mod varmış arkadaşlar, insaf yani.
Bu arada söylemeyi unuttuk arkadaşlar. Hem multiplayer hem de single player oynayacağız. Ay, co-op oynayacağız. Şu an co-op oynuyoruz. Multiplayer'e geçeceğiz.
Arkadaşlar bu arada e, bu videoyu biraz geç koyacağız diye tahmin ediyorum ama belki erken koyarsak diye yine de söyleyeyim. Şu anda oyun Steam'de erken erişimde e, on T L satılıyor arkadaşlar alfa'da.
Yani isteyen az.
Ama videoyu büyük ihtimalle biraz geç koyacağız yani o yüzden indirim bitmiş <laughs> olabilir.
Aynen. Normal fiyatı kaç? otuz kırk lira bir şey ya galiba.
Yok, yirmi galiba ya.
Hiç bilmiyorum.
Nerede lan bunlar?
Ben hemen geliyorum bir saniye arkadaşlar.
Yukarıda gösteriyor zaten arkadaşlar, yirmi altı tane bot kaldı. Bu arada ne oluyor lan? Nereden vurdu? Lan! Umut!
Geldim geldim. Ne oldu lan?
Öldüm oğlum.
Ne oldu?
Robot sana eşat attı, seni kaldırdım, bana eşat attı. Ha. Nerede lan o?
Bu arada co-op indirimler başladı arkadaşlar. Haberiniz olsun. İstediğiniz sevgiliniz varsa alın.
Bak karşıda. Ne?
Sevgiliniz varsa alın. Vatanın şeyine orada aklıma geldi vatanın şeyi.
Ya. <laughs> Ha, Vatan bana bir tane şey yollamış arkadaşlar.
Sevgiliniz ekran kartını. <laughs>
Ee, telefona işte bir şey yollamış. Şey mesajda e, şey yazıyordu. Yani sevgililer günü özel ekran kartı yeniledi falan. Sevgilinize ekran kartı almak ister misiniz falan. <laughs> Ölüyorum lan, bu nasıl nişancıyım ben?
O da işte.
C ile mi eğiliyor? Bunu bir ayarlamak lazım.
C.
Ben C T R'ye alışmışım ya.
Bu arada arkadaşlar şu an videoyu büyük ihtimal izliyoruz, izlediğim zaman Call of Duty World at War'ın sonu, yani ilk seri bitti, bitti. YouTube yüklemek, yüklemek kaldı. Şu an YouTube'da yedi bölüm var. Elimde de yedi bölüm, yedi video daha var. Onları da tek tek izlersiniz. İyi izlersen iyi seyirler dilerim.
Oğlum benim adam öyle yoruldu ki hani koşuyorum ya hep. Adam şu an öyle sesler çıkarıyor ki böyle her an birinin üstüne atlayacakmış gibi.
<laughs> Oyun sesini ayarladın değil mi?
Evet. Oğlum bu nasıl ses ya, korkuyorum.
Bu arada arkadaşlar yirmi üç adam kaldı, robot kaldı.
Kaç robot kaldı? yirmi iki.
yirmi iki kaldı. <laughs> Hepsi tek tek kaldı.
Oğlum benim adam nasıl çıkarıyor öyle ya?
yirmi bir kaldı.
Yalnız arkadaşlar oyunda çok koşarsanız yani adamınız gördüğünüz gibi acayip yoruluyor ve hedef öküz gibi oynuyor. Yerinde durmuyor.
Sapık sapık sesler çıkartıyor herkes.
Evet. Oğlum bu nedir ya? Adam çok pis oldu. Bir dur mola mola.
Ha, bu arada grafiklerden bahsedelim. Grafikleri ben, benim çok hoşuma gitti. bir gigabayt, bir gigabaytlık oyuna göre gay-, gayet iyi grafikleri var.
Evet oyun bu arada bir gigabyte arkadaşlar. Ben bitti.
Bu arada gördüğünüz gibi yani normal girmişiz arkadaşlar.
Çatıda çatıda çatıda.
Hava döngüsü normaldi. Yağm-, birden yağmur yağmaya başladı gördüğünüz gibi şu an.
Aynen.
Bu arada yok kimse çatıda.
Ben de ayarlar Ultra'da da diye tahmin ediyorum ama yani daha bakmadım. Herhalde Ultra'dır. Efektleri ben bayağı sevdim.
Oyun gayet eğlenceli ya.
Arkadaşlar oyun bayağı bir bana Alien oyunundan sattı ya. Öyle kapalı mekanda geçiyor ki aslında.
Ama elin yok işte, robotlar var.
Evet. E, silahlı robotlar var.
Yakında gelir ya büyük ihtimal.
Yakın dövüş yapan robotlar var. Bana bir tane robot uçan tekme atmıştı ya.
Şimşek çakıyor şu an ya. O burası ne karanlık lan böyle.
Oha oğlum tepemiz ka- kaya var lan tepemizde.
Ben orada değilim yalnız.
Oğlum fazla ayrılma. Yani biri ölünce yani oyun yardımlaşmalı çünkü.
Ya, oyun bildiğiniz şey arkadaşlar ya. Yardımlaşmaya ilerliyor.
Aha.
Şöyle bakıyorum da.
Çok çekiyor ya.
Öldürdün mü?
Yok çatıda ya.
Ben niye göremiyorum ya?
Şimşek çaktı öyle gördüm. Aha aşağıda. Kapıyı açtı kapattı bak bak uyana bak.
Adama bak ya. O oyun şimşeği görüyor. Burada var mı bir şey?
Çatıda mı?
Temiz gibi. Ha yok, buradan gidiş varmış.
Aha. Ay ben böyle nişancılığım.
Of of, aslında iki adam indirmişsin.
Hı hı. Hepsi burada.
Biliyorum.
Oğlum kendimi korku korku yani korku oyununda gibi hissediyorum.
Oha. Ben üst kattayım. Ben olduğum binadayım. Bekle.
Mermi bitti, mermi bitti. İkinci silah geç. Nasıl sıkıyorum ben ya?
Rambo.
Vay bunda da mermi bitti.
Destek. Ekip geldi, ölüyorum.
Nerede nerede?
Da.
Oy.
Bekle.
Önünde önünde.
Kaçıyor kaçıyor.
Açıyor mu?
Yapay zeka akıyor.
Bakayım nerede bu?
Açılmıyor lan. Ay.
Nereye gitti lan?
Kaçıyor. Aha. Buradan ka- Aa bak gördüğünüz gibi arkadaşlar sabah oldu şu an. Daha sabah. Okşa sağ tarafta iki adam var.
Evet.
Lan ben nereye sıkıyorum? Çok çekiyor ya. Mermi bitiyor. Mermi sınırsız bu arada arkadaşlar.
Ha, mermi sınırsız bak onu söylemedim.
Yani şu anda alfada olduğu için yani alın takılın diyorlar.
İçeride adam var.
İki tane de silah var bu arada oyunda.
Bu arada önce odaya adam girdi arkadaşlar.
Adam mı girdi? Evet. Hatta kaç kişiyiz oğlum biz orada? Dört kişi mi olduk?
Yok şu anda aynen dört kişiyiz. Aynen dört kişiyiz.
Aha. Eşat. Son dört robot kaldı.
Son dört robot. Onları kim bilir nerede bulacağız?
Yalnız bayağı şey etraf değişiyor ya. Sabah mı oldu?
Evet evet. üç kişi kaldı bu arada.
Arkanda Umut.
iki tane kaldı.
İki tane. Çatı da olabilir yalnız. Çatılara falan bak. Ya şu kapıyı açsana bir. Ha.
Açılırsa ha.
Çatılara falan dikkatli bak. Aha orada.
Nerede?
Saklanıyor bak. Şu siperin arkasında çatıda.
İkinci silah sniper gibi bir şey ya.
Yani. Dur ben o çatıya bir çıkabilirsem.
Çıkamıyorsun ya. Hayır.
Öldü mü? Ha yok, ölmemiş.
Bu arada gene akşam oldu. Ne çabuk akşam oldu.
Ya şu anda bir simülasyon tarzı bir şeyin içindeyiz galiba.
Aynen. Amacı hiç bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Var siperin arkasında değilmiş.
Cam kırılmıyor lan.
Siperin arkasında değil.
Yukarıdaki camı kırmayı denedim ama kırılmıyor.
Aynen kırılmıyorsun. Kurşun geçirmez camlar. Yok adam orada değil ya, emin misin orada olduğunu?
Ya yukarıda diye gördüm ben. Dur şuraya.
Şu an bakıyorum ama kimse yok ya.
Jetpack var mı acaba ya?
Yok yok. Gelir yakında ama.
Robot mu? Yok değilmiş. Ha, biri gördü galiba.
Aa ya.
Aynen indirdi. Bak çatıda bir tane robot indirmiş. Aa orada orada bak. Öldü.
Görev başarılı. Şimdi videoda istiyorsan başka moda geçelim, co-op.
Ne yapalım? Buna devam etsek ne oluyor şimdi?
Aynı mod devam ediyoruz. Yeni kırk tane çıkıyor.
He.
Hı?
Dur bir bakalım bir.
Tamam.
E. Ha aynen devam ediyormuş.
Evet. Tamam çık hadi. Şimdi çıkalım.
Tamam çıkalım o zaman, dur şuradan.
Videoyu durdur.
Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Direkt hemen. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yani şimdi amacımız şu A, B, C noktasında elektrik, elektrikleri açıp yani buradan kaçmak.
Oğlum yalnız elimdeki silah Killzone'a benziyor lan. Killzone silahına benziyor.
Üçüncü mü birinci?
Ne?
Ya, ya gördüm.
Bir dakika Umut beni bir korusana bir. on altı aldım. Bir videoyu bir kontrol edeceğim. Siz de oyun donmadı arkadaşlar. Tamam devam ediyormuş.
Gel.
Ha açtım.
Şimdi ilk A'ya gidelim.
Arkadaşlar amacımız bölge al, e, yani bölge alıp ilerlemek. Şu gördüğünüz üstümüze koşan robotlar e, karate yapıyorlar. Bayağı size geçiriyorlar.
Hadi.
Şunlar da asıl ateş ediyorlar.
Bu arada arkadaşlar oyunu bayağı bir oynayan var. Yani hani alsam oynayan var mı diye düşünmeyin. Ne oluyor lan?
Aynen o konuda rahatsınız. Ama şimdi bedava ya, bir de ondan da şey olabilir.
Uy.
İki günde bedava.
Evet, on iki günde bedavaydı. Biz de o süreyle indirdik. Ama paralı alacağız.
Şimdi ilk A'yı alıyorum. Allah. Gel gel.
Geliyorum da biri ateş ediyor. Nereden ateş ediyor?
Susturucu çıkar ya, susturucuya gerek yok.
Tepede.
Bir tanesini verelim gel.
Şu kapıları kapat. Sonra peşimizden geliyorlar.
Onlar da açabiliyor ama. Şimdi gördüğünüz gibi gel şunu aktifleştireceğiz. Ettik, tamamdır.
Aldın mı?
Aynen. Gel şimdi B'ye gidiyoruz.
Sen şimdi lan. Ha tamam ettik.
Bu arada kapıyı açtığın zaman üzerine direkt bir şey fırlayabiliyor. Ona göre hareket edin.
O ne ya? Umut sen zannettim robot bana atladı.
Oğlum. Dikkatli oyna. Aslında üç dört kişi oynayacaktık ama çoğu kapalı olduğu için.
Evet. Bu arada sulama sistemi devreye girdi ve ben öldüm lan. Kaldırsana beni.
Dedim mi? Ya. Boşet mermi mermi.
Oğlum şu an siyah ekrandayım. Arkada birileri ateş ediyor ya şu <laughs> film sahnesi gibi. Kaldırsana beni bir.
Geliyorum dur. Oha, peşinde iki tane adam var.
Ha Allah'ım ya, öldüm. Ee, ben ne yapacağım şimdi?
Benim bölgede almamı bekleyeceksin. <laughs>
Yok artık.
Evet. Beni izliyor musun sen?
Evet, seni izliyorum şu an. Aha doğdum galiba.
Hızlı hızlı.
Aynen, yok bir dakika. Bu kim ya?
Adam geldi adam. Koş koş koş. Şeye.
Arkadaşlar şu an Umut'u izliyorsunuz. Ben öldüm. Çok kötü öldüm ya. Tepende bak. Robot tepede bak. Vursana oğlum. Bu kim lan? Ha öldü, kesin öldü.
Ben mi?
Ha. Lan robot sana geçiriyor mu? Ne yapıyor?
Evet vuruyor şu an. Teknik tokat oluyor bana.
Bu otomatikman kamera değiştirmese güzel olacak da. Niye, niye onu kameraya geçiyor anlamadım ki.
Bilmiyorum. Öldüm.
Öldün mü?
Zor biraz ya.
Ya arkadaşlar buradaki amaç işte bütün hepsini tek tek ele geçiriyorsunuz. Ee, ondan sonra işte bölüm bitiyor. Ee, ama çok fazla çok fazla geliyor robotlar. Yani koruyorlar işte buraları. Ee, buradan biz en iyisi direkt multiplayer'e geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, multiplayer'den devam ediyoruz.
Aynen.
Buradaki amaç ne Umut? Ben ilk defa oynuyorum.
Böyle geçirmek. Uf.
Ne, ne oluyor lan? Ne oluyor?
Kaldır. Kaldırabilirim.
Alabiliyor musun?
Evet, kaldırdım.
Abi.
Nereden ateş etti o?
Bizdenmiş lan. Lan kim lan?
Kim sıkıyor oğlum? Lan arkadan lan! Kaldır beni, kaldır.
Öldüm.
Sen de mi?
Bizim takım arkadaşım vuruyor bizi ha.
Ben de anlamadım. K'ye basıp mı canlanıyoruz?
C'ye basınca ölüyorsun.
Ne oldu lan? Oyun mu bitti?
Adam, adamlar kazandı. Onlar kazandı.
Ya herkesin yanında niye T R yazıyor?
Bilmiyorum işte oyunun şeysi bu.
Yalnız kar yağıyor şu an burada.
Ha. Şimdi sen bu sen misin? Değilsin.
Neredesin? Bu sen değilsin. Bu da değilsin. Neredesin ya?
Ya aşağı atla.
Ha sen öbür taraftasın.
Ha.
Ben F'ye gidiyorum.
Dur dur. Sen misin? Ha dur arkandayım.
Gel. Bu sen misin? Dur ha. Gel. Bir dakika, burada giriş var mı? Geri git geri. Ha varmış. Açılsana. Lan açıl. Ha.
Hangisi?
Aşağı aşağıdan aşağıdan gel.
G'yi kaptılar bu arada.
Ne oluyor lan? Aha.
Hmm.
Tepende Umut.
Ha.
Ay ıskaladım.
Gel gel.
Vurdum.
İçeri gel çabuk.
Neredesin?
Sen neredesin sen? Öldüm.
Bizim adama eşya attım kasakla ya.
Alır mı? Öldüm lan galiba.
Ay ben de ona vurdum ama. Öldüm ben de.
Öldüm. Bölge alamayı Heh doğduk.
Bir daha doyabiliyor muyuz?
Bölge aldıkları zaman hemen doyuyoruz ama bölge almazlarsa yüz yirmi saniye bekliyoruz.
Oğlum bu resmen şey modu gibi olmuş ya. Ee, hangi oyunu oynuyorduk lan biz oğlum?
Sürgen şey.
Aynen onun modu gibi.
Dur dur arkandayım.
Yuh yüz saniye mi?
Doğdun mu sen?
Yo yüz saniye bekliyorum.
Ha ben doğdum. Ben ben doğdum.
Şu an Umut'un gözünden bakıyorsun arkadaşlar.
Aynen öyle.
Oğlum başka bir multiplayer modu yok mu ya?
Sadece bu var.
Ha.
Evet maalesef.
Team Deathmatch falan olsaymış keşke ya. Daha iyi olmuş.
Bu da Team Deathmatch gibi bir şey ya. Çok bölgelere önem vermiyor.
Ama yine de e, böyle gelmezsen kaybediyorsun.
Yani.
Ne oluyor lan? Bina aşağı mı iniyor?
Beni mi izliyorsun sen?
Bir de oğlum otomatikman değiştiriyor ya. Ha şu an seni izliyorum. Ya Allah'ım otomatik değiştiriyor. Asabımı bozdu. Birisi ateş ediyor.
Bana mı?
Evet, mermi seslerini duydum. Ya değiştirmesene oyun.
Oha lan.
Oha.
Oha on F P S düştü yaptı. on F P S düştü.
Yalnız oyunun şey programı var bu arada Umut. Kamera kamera şeyinde kamera sistemi mi diyeyim işte. Seni izlemede işte bir problem var belli. Bazen kafayı yiyor.
Alfa'da da. Alfa'da bize abi.
Evet, bazen kafayı yiyor. Bir de otomatikman direkt başka bir kullanıcıya geçiyor ya, asabımı bozuyor ya.
Ya bir zahmet doğayım artık.
Kaç saniye kaldı?
otuz. Bir bölge bölge bir şey alın ya.
Tamam. Al şimdi sen doğacaksın, bekle. Bölge alıyorum. Doğdun mu?
Ha doğdum.
Tamam bak benim sayemde.
Sonunda ya.
A'ya gel. A.
Aa nerede ya? Ha gördüm.
Gel.
Ya oyunun bu arada F P S'si birden düştü gibime geldi sanki. Aynen düştü. yirmi dokuz F P S falan düştü.
Gel. O çatışmaya var bunda yani. Hızlı gel. Uf, adam öldü gözümün önünde.
Oyunun F P S'si bir an yirmi beşe düştü ha.
Adamla A geliyorsun değil mi?
Yolumu bulursam geleceğim ha. Gel.
Valla adamlar benim yüzümden adamlarımız öldü. Ben de ölmeyeyim.
Aha.
Geldin mi A'ya?
Bir dakika, adam birinin arkasındayım. Sen misin bu? Yok.
Ben A'dayım şu an.
Ben C, C'deyim.
C Oha oğlum, düşman bölgesindesin.
Evet.
Ben de geldim C'ye. Geldim, arkamdayım.
Şu an alıyorum burayı.
Sen merkezine bakalım.
Kim sıkıyor lan?
Sen.
Hayır.
Siper al.
Aha. Ay o sen kim, pardon lan.
Oğlum adamların adamların spawn bölgesindeyiz yalnız.
Ha.
Evet.
Peşimden gel.
Oh, bana ateş ediyor.
Nerede bunlar ya? Aha.
Kendim bak hani doğuş mekanlarında. Vurdum bir tanesini.
Gördüm gördüm. Yukarıdan çıkıyorlar.
C'yi aldın mı? C'yi.
Hayır. C'yi alsanıza.
Nasıl alacağım ya? Adam bak gidiyor.
Üstünde dur.
Heh, al al.
Hadi artık iki yıla mı alıyorsun?
Alıyor yüz yirmi. Aldık.
Sonunda.
Son bir bölge. B B B koş B'ye. Uf, adam ölmüş.
Koşuyorum. Tepede lan bu. Dur. Çık çık çıksana ya. Tırmanma yokmuş oyunda.
Aşağıda düşman var. Adam bizim bölgeye alıyordur. Adamı vuracağım. Öldürdüm.
Eyvah, benim adam yine yoruldu. B'yi alıyorum.
Tamam geliyorum.
Aldım.
Helal. Kazanıyoruz.
Oğlum benim adam çok pis yoruldu ya.
Yoruldun mu?
Adam yoruldu çok kötü hem de. Şimdi var ya, bir hedef alsam kim bilir nereye sıkar.
C'yi alıyorlar.
O derece yoruldu.
C, C'yi aldılar.
Allah! Birini indirdim. C yukarıda.
Öldürdüm bir tanesini.
Oy oy oy, birini öldürdüm.
Şu an bir diğer önünde adam. Diğerini öldürdüm. Tamam, sipere girmişti.
Arkamdaymış, öldüm.
Adamı siperdeki öldürdüm. Nerede öldün?
Şey C'deydim galiba. Ha, işte A'ya yakın, A'ya yakın, A'ya yakın.
Ben de C'deyim. Ben C'deyim, dur.
İçeride öldüm, binanın içinde.
Öldüm. Fuck.
Öldün mü?
Aynen.
yüz saniye nedir ya harbiden.
Of.
Of çok kötü öldü lan.
Aynen aynen.
Hadi adam bizim bölge alıyor ha gayret. Adam da zıplıyor ya. Hani headshot atsınlar diye. Ha doğdum. Neredesin?
Ben daha doğmadım.
Doğmadın mı?
Aynen.
E bölge aldı adam.
Oğlum herkes doğmuyor.
Ha. O kötüymüş.
İyi lan aslında.
Ya açsana şu kapıyı, asabımı bozdu ya. Yalnız bu ne kadar çok kapı var ya.
Aynen aynen.
Her yer kapı var. Ama böyle şey olmasa güzel olmuş biliyor musun? Kapıları bizim açıp kapatmamız falan. Ya stratejik olarak iyi yani.
Aynen o güzel olmuş abi.
Düşünsene adam el bombası atacak, kapıyı kapattın ki ona geri sekti. <laughs>
<laughs> O şeyde olmuştu. Half-Life ikide olmuştu. Yok.
Ya aynen.
Of, adam öldü headshot yedi. Sen, sen mi öldürdün adamı?
Uf adama. Evet. Ne vurdum be.
Az önce şey, az önce o adam
Hii.
kamerası değişti yalnız. Yani sen tam ateş ettin, kamerası değişti. <laughs> Film sonu gibi anasını.
Nerede lan o? Nerede o herif?
Bilmiyorum da. O tek sen kaldın hayatta kalan.
Hassiktir. Harbi mi?
Valla. yirmi saniye sonra doyuyorum. Ha, tamam. Şu an daha kalabalık oldum. Biri bug'a girdi.
Bölge almaya geldim.
Yani biri daha doğdu. Ben de doğuyorum. Ben de doğdum.
Aldım, bölge aldım.
Tamam. Hadi şimdi geri, geri, geri aldım diyecek. Headshot yedim ya. <laughs> Allah'ım ya.
Headshot mıydın?
Ha. Kesin bir
Oğlum bu benim adamın ayağı mı kayıyor anlamadım ki. Lan tepeden hızlıca bir şey mi geçti, ben mi yanlış gördüm?
Ben hiç bilmiyorum. Ah düşman lan kör. Bizim adam öldü. Oha adam ölmüş. Adamın silahı var ya, kara gömülü.
Ha güzelmiş.
Aynen detay bakayım.
Ne haber?
Of. Adam her iyi öldürdü ha.
Biri bana ateş ediyor.
Tek sen kaldın yalnız. Bir adam daha var. Sen de bir adam daha var. Sen bildiğin Rambo gibi oynuyorsun. <laughs>
Ha. Kim sıktı bana lan?
Gene kalabalıklaş, kalabalıklaştınız. Öldünüz mü sen? Öldün mü sen?
Ne oluyor lan?
Yaşıyor mu öldün mü?
Yaşıyorum. Oy oy oy, beni kovalıyorlar.
Bu arada arkadaşlar belki yakında SWAT dört serisi çekeriz. Haberiniz olsun.
Geber it.
Yapar mıyız?
Ne?
SWAT dört serisi çeker miyiz?
Çekebiliriz. Niye olmasın?
SWAT dört çok güzel aslında. Camısı falan da var.
Aç kapıyı, aç aç. Kapat kapat kapat.
<laughs> Senin diyorum.
Aç bunu da aç. Ha, bu kapıları <laughs> çok sakat yerdeyim.
Senden bak aşağı hayatta kalan yok yalnız.
Hadi al bölgeyi al.
Adamların mekandasın ha.
Aldım.
<laughs> Herhalde ben de olmadım. Uf.
Oğlum doğar doğmaz niye eşat diyorsunuz?
Adamlar bizim mekana pusmuş arkadaşlar. Bizim mekana açıktan direkt eşya çıktılar.
Oğlum map oynuyor lan.
Oha.
Ne oluyor lan? Oha. Map yukarı aşağı gidiyor.
Dev Devrem oluyor galiba. <laughs> Heh, doğdum. Kaybettik.
Ulan o, o kadar Ramboluk tasladım be.
Yeter mi bu kadar?
Evet arkadaşlar, o zaman Umut video burada sonlandıralım mı?
Sonlandıralım.
Ama ben güzel oynadım arkadaşlar, kabul edin yani.
Ben kötü oynadım. <laughs> Ben ikinciyim lan. Ne kötüsü?
Ben birinci miyim?
Yani sen birincisin, ben ikinciyim.
Aslında bir el daha mı atsak?
Yok ya.
Tamam o zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyoruz. Ee, bu oyunun ismini nasıl ben? <laughs> Ee, ne?
<laughs> Ne bir bakayım. Interstellar Marines.
Evet, onun alfasından e, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.
İlk onlar.